4 yıl öncesine kadar adını duymadığımız Yunan siyasetinin parlayan ismi Alexis Çipras, şimdilerde siyasi arenanın medyatik isimlerinden. IMF ve Avrupa Birliği'nin dayattığı kemer sıkma politikalarına artık dur diyen Radikal Sol İttifak SYRIZA lideri Çipras, 28 Temmuz 1974'te Atina'da doğdu. İnşaat mühendisliği eğitimi aldı. Yunan liderin 20 Eylül'de yapılacak erken genel seçimlerde kendisine geçtiğimiz Ocak ayında güvenen ve değişme arzusuyla oy veren seçmenin oyunu yeniden alıp alamayacağı merak konusu. Geçtiğimiz Ocak ayındaki seçimlerde galip gelen Alexis Çipras seçim sürecinde en büyük desteği ülkedeki milyonlarca işsiz, emekli ve karamsarlığa sürüklenen halktan aldı. Seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından yemin eden Çipras, ardından da sağ kolu olarak nitelediği Yanis Varoufakis'i Finans Bakanlığı'nın başına getirdi. Yunan lider Troika'nın 2010 ve 2012 yılları arasında Yunanistan'ı sert bir şekilde vuran mali krize getirdiği çözümlerin faydasız olduğunu belirtti.
Όχι σημαίνει ισχυρή πίεση
Hayır cevabı güçlü bir ekonomik anlaşmaya varmak için büyük bir baskı.
θα δίνει λύσεις στο χρέος,
Bu anlaşma borç krizine çözüm getirebilir, dalgalanmalara uğramasını engeller ve Yunan ekonomisini yeniden ayağa kaldırma çabalarımızı baltalamazdı. Yunan halkı tarihi referandumda hayır oyu kullansa da Çipras'ın Avrupalı yetkililerle yeniden müzakere masasına oturmaktan başka şansı yoktu. Ülkeyi Euro bölgesinden çıkarmaya iten referandum kararı 86 milyar euroluk yeni bir kurtarma paketi ve yeni tedbir önlemleriyle Yunanistan'ı yeniden Avrupa Birliği'ne bağladı. Avrupa Birliği'nin bir kez daha dayattığı tedbir programına yaklaşık 40 SYRIZA milletvekili hayır dedi. Ancak muhalefetin güçlü desteği üzerine Çipras tedbir önlemlerini yürürlüğe koydu. Çoğunluğu kaybeden Başbakan Çipras'ın önünde iki seçenek vardı: İstifa etmek veya yeniden seçime gitmek.
και τις επιτυχίες και τις παραλήψεις.
Şimdilerde eski gücünü kaybeden ülkenin etkin partilerinden Yeni Demokrasi'nin tekrar sahneye çıkabileceği yorumları yapılıyor.